Evet, solo atarken akorları nasıl vurguluyoruz? Şimdi akorlarımız Si minör, La majör, Mi minör olsun. Bulunduğumuz akorun kök notası veya üçlüsünü vurgularsak kulağa güzel gelir. Mesela Si minörde kök nota Si, üçlüsü de yani minör karakteri veren nota da burası. Tamam mı? Re. La majörde kök nota La, üçlüsü burası. Minörde, Mi minörde kök nota Mi, üçlüsü de burası. Şöyle bir egzersiz olabilir. Sadece kök nota ve üçlüsünü vurguluyorum.